Manisa Büyükşehir Belediyesi eski Genel Sekreter Yardımcısı tarafından kurulan Genç Sanat Atölyesi'nin ardından Genç Sanat Akademisi de törenle açıldı. 75. Yıl Mahallesi 5306 sokakta açılan Özel Genç Sanat Müzik Akademisi'nin açılışına Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Aytaç Yalçınkaya, Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara, Yunus Emre Kaymakamı Atilla Kantay, Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay, Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Çevik, MHP MYK üyesi Mehmet Ödevli, MHP İl Başkanı Murat Öner, Büyükşehir Belediyesi ve MASKİ Genel Müdürlüğü'nde görevli daire başkanlarıyla STK temsilcileri katıldı. Törende konuşan Mustafa Genç, Genç Sanat Akademisi hakkında bilgi verdi.
Genç kalmaya çalıştık. Genç Sanat Akademi'yi sanat atölyesinden sonra hizmete sunmaya çalışıyoruz. Sizlerin katılımıyla. İnşallah Manisa'daki gençlerimize, sanat ve müziği sevenlere, sanatın aslında her dalı güzeldir deniyor. Ancak bunu icra etmek de lazım. Bu bölgede bu müzik eğitiminde gençlerimize bir parça soluk aldırabilmek, ailelerimizi, gençlerimizi bu konuda bizlere yönlendirmesini yapabilmek amacıyla Genç Sanat Akademi'yi bugün sizlerin sayesinde açmış bulunacağız inşallah.
Törende Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara ve Yunus Emre Belediye Başkanı Mehmet Çerçi de konuşma yaptı.
Emekli olduktan sonra da ruhunun gençliğini, ruhun gıdalarından birisi olan müzik şeklinde insanlarımıza sunmak amacıyla bu güzel iş yerini açtı. Ben hem kazanç kısmının hem de eğitim kısmının hayırlar, güzellikler getirmesini diliyor. Hepinize saygılar.
Biz belediye olarak bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Mekanlar oluşturuyoruz filan. Mustafa Bey'e de bu konuda teşekkür ediyorum. Önemli bir görev yapıyor. İnşallah buralarda, bu kurumlarda kendi kültürümüze ait önemli şeyler çocuklarımıza aktarılacaktır.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, Mustafa Genç'e yaptığı girişim nedeniyle teşekkür etti.
İşte 30 yıl evvel, 40 yıl evvel bir iş yeri olarak düşünülmeyen bir konuyu Mustafa Bey bir ihtiyacı tespit etti ve ikincisini açtı. Ve bunun gibi girişimi yaptığı için hele hele emekli olduktan sonra dostumuz biliyorsunuz uzun süre beraber çalıştık. Bunu emekli olduktan sonra bunu yaptığı için hem insanlara iş kolu açtığı hem farklı bir iş kolunun Manisa'da ihtiyaç olduğunu tespit ettiği için ben ona önce hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Genç Sanat Akademisi'nin açılış kurdelesi yapılan duaların ardından kesildi.
Ardından protokol üyeleri akademiyi gezdi.
Bateri. Bateri ilgili şeyimiz burada. Burada bir toplu şeyimiz var, sınıfımız var, tekrar dersliğimiz.
Açılan akademide Milli Eğitim Bakanlığı onaylı olmak üzere saz, gitar, keman, darbuka, bateri, piyano, flüt, şan ve diğer bütün sanatsal etkinlikler usta öğreticiler tarafından verilecek.